Malumunuz olduğu üzere koronavirüs salgını ile mücadelede ülkemizin bütün şehirlerinde olduğu gibi ilimizde de iki aydır çok yoğun bir çalışma süreci içerisindeyiz. Türkiye'de ilk vakanın görüldüğü on bir Mart tarihinden bugüne kadar da ilimizde sağlık camiamız başta olmak üzere tüm kamu kurumları ve kamu görevlileriyle birlikte, sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte gerçekten önemli bir mücadele yürütüyoruz. E, bu süreçte gerek kamu kurumlarının yetkilileriyle, gerek üniversiteden çok değerli hocalarımızın katılımıyla oluşturduğumuz İl Pandemi Kurulumuz ve İl Hıfzıssıhha Kurulumuz ile salgının ilimizde en az etkiyle hissedilmesi ve vatandaşlarımızın sağlığının korunması için düzenli toplantılar yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. İlimizde ilk vaka tespiti on beş Mart'tı. on beş Mart'tan itibaren e, sonraki süreçte her gün aşağı yukarı pozitif e, vakalarımız oldu ilimizde. E, bazen günde otuz yeni vakaya ulaştığımız günleri de yaşadık. E, hastalarımızı Yeşilyurt Hasan Çalık Devlet Hastanesi'nde, Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ve İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'nde takip ettik. E, genel durumu iyi olan ve hastaneye yatmasına gerek görmediğimiz vatandaşlarımızı da evlerinde izlemeye aldık. Hastalarımızın çok büyük bir kısmı şifa bularak normal hayatlarına devam ettiler. Ancak bu, maalesef bu süreçte on yedi vatandaşımızı e, koronavirüs e, nedeniyle ilimizde kaybettik. Vatandaşlarımızın kurallara riayet etmesi, izolasyon önlemlerine uyması ve virüsle mücadelede e, kurumlarımızın belirlediği talimatlar doğrultusunda hareket etmesi sonucunda artık hastalık tablosu gün geçtikçe lehimize dönmeye başladı. İlimizde de on altı Mayıs'tan itibaren vaka sayılarımızda önemli düşüşler e, başladı. E, hiç pozitif vaka görülmeyen e, günler yaşadık. Geldiğimiz süreçte de normalleşme planları çerçevesinde ilimizde de bazı esnemeler e, olacağını e, öngörüyoruz. Bu esneme uygulamalarının rehavete kapılmaya sebep olmaması gerekiyor. Bunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Hastalığın tümüyle bitmediği, hala her gün az sayıda da olsa yeni vakaların tespit edildiğini unutmayalım. Kişisel önlemlerimize, sosyal mesafeye, maske kullanımına kesinlikle ara vermeyelim. Bu tedbirlerimize devam edelim. Sonraki bayramlarda rahat edebilmek için bu bayram sabırlı olmamız gerekiyor. yirmi üç yirmi altı Mayıs tarihleri arasında uygulanacak olan sokağa çıkma yasağı süresince istisna tutulan meslek mensupları haricindeki vatandaşlarımızın evlerinde kalmalarının çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Çünkü e, bu dört günlük süreç e, salgının bulaşıcılığının e, önlenmesinde çok önemli bir uygulama olacaktır. Elimizde de daha önce sokağa çıkma yasağı uygulamaları olmuştu ve bunun olumlu neticelerini de hep birlikte gördük tespitlerimizde. E, bu nedenle bu hususa çok e, dikkat etmemiz lazım. Ramazan Bayramı münasebetiyle e, yakını vefat etmiş vatandaşlarımızın e, bu kabir ziyaretlerine önem verdiğini e, biliyoruz. İlimizde de bu konu önemsenen konu. Bayram öncesi Arife günlerinde özellikle yoğun kabir ziyaretleri oluyor. Ancak Arife günü sokağa çıkma yasağı kapsamında olduğu için ilimiz genelinde bu ziyaretlerin Arife gününden önce yapılması gerekiyor arzu eden vatandaşlarımızın. Dolayısıyla bugün Perşembe günü ve yarın Cuma günü bu kabir ziyaretlerini vatandaşlarımız gidip tamamlarlarsa e, bu e, sokağa çıkma yasağı e, e, yasağının uygulandığı günlerde de e, evlerinde kalırlarsa e, isabetli olacaktır. Şehit ailelerimiz, şehitlerimizin kabirlerini bayramın birinci günü e, ziyaret edebilecekler. Yasak kapsamı dışında onlar. Ayrıca şehit ailelerimize biz kendilerine de ulaşıyoruz, haber veriyoruz. Ulaşım imkanları olmayanlar da valilik ve kaymakamlıklarımız e, araç temini noktasında kendilerine yardımcı olacaklardır.
Toplam e, yüz on dört personelimizle elli yedi filyasyon ekibi kurduk ve bu filyasyon ekibi tüm e, vakaların, pozitif vakaların temaslarına ulaşmaya çalıştılar. Gece gündüz, yani gece ikide üçte pozitif vaka sonuçlandığında e, vatandaşlarımıza ulaşmaya çalıştık ve ilk e, ilaçlarını veya vermeye çalıştık veya hemen hastanelere transfer etmeye çalıştık hastalarımızı. İlimizde e, Türkiye'deki e, ilk görülen vakadan dört gün sonra, yani on beş Mart'ta da ilk vaka görüldü. Ve az önce Sayın Valimizin ifade ettiği gibi e, üç vakayla, beş vakayla, on vakayla devam ettik ama en yüksek vaka sayımızı on altı Nisan'da günlük otuz vakaya kadar çıktık. Ve bu giderek azaldı ve hala e, günde iki vaka, üç vaka olarak da devam etmekte. Bugüne kadar toplam on dört bin iki yüz kırk bir numune çalıştık. Bu e, toplam nüfusumuzun yüzde ikisine tekabül etmekte ve Türkiye'de de şu an her gün açıklanan rakamlarda görüyoruz ki e, toplam nüfusun yüzde ikisi tarandı. Biz de ilimizde bu ortalamayı e, yakalamış olduk. E, toplam üç yüz otuz üç pozitif vakamız oldu şu ana kadar. Türkiye genelinde testlerin yüzde dokuzu pozitif olarak saptanırken ilimizde bu oran yaklaşık olarak yüzde üçtü. Yani bakılan numunelerin yüzde üçü pozitif olarak saptandı.
E, bu arada tabii yüz on iki acil yardım ambulanslarımızla günlük ortalama on beş yirmi vaka taşıdık, olası vakalar. Yani yaklaşık bu iki aylık süreçte bin vaka ambulanslarımızla taşındı. Evde numunesi alınan veya daha önce hastanede alınıp da pozitif saptanan hastaların hepsi istisnasız yüz on iki ambulanslarımızla hastaneye getirildi, gerekli önlemler alınarak. Eğitim Araştırma Hastanemizde seksen dört hastamız tedavi gördü. yirmi üç tanesi yoğun bakım süreci yaşadı. Yoğun bakımdaki hastalarımızın on dört tanesi entübe oldu. Maalesef burada on altı vefatımız oldu. Buradan da anlaşılacağı üzere bütün entübe olanlar hastalarımız vefat etmedi. Bazen servislerde yatan çok yaşlı, aniden ritim bozukluğuyla veya kalp kriziyle kaybettiğimiz hastalarımız da oldu. Ama korona, e, koronavirüs testi pozitif olduğu için bu hastaları da yine vefat olarak, e, Covid pozitif vefat olarak kabul ettik. E, bütün hastalarımız, entübe olan hastalarımız vefat etmedi. Az önce de söylediğim gibi üç tane hastamız mesela e, entübe olduktan sonra şifayla taburcu edildi. Yeşilyurt Çalık Hastanemizde yüz on bir hastayı takip ettik. Bunların on beş tanesinin yoğun bakım ihtiyacı oldu. Entübasyon gerekecek hastalarımızı direkt buradan hızlıca Eğitim Araştırma Hastanesi'ne transfer ettik. Üniversitemizin hastanesinde otuz altı hastamız takip edildi. dokuz vatandaşımız burada yoğun bakıma alındı. iki vatandaşımız e, entübe edildi. Maalesef üniversitede bir hastamız vefat etti. Yani toplam ilimizde on yedi vefat oldu maalesef. Şu ana kadar üç yüz otuz üç hastamızın iki yüz doksan iki, e, iki yüz doksan ikisi iyileşti. Bu toplam vakalarımızın yüzde seksen sekizine tekabül etmekte. Tabii ki e, hala genel durumu çok iyi olan hastalarımız da var. Hem Türkiye'de hem ilimizde e, salgın tamamen bittikten sonra bu iyileşme oranının yüzde doksan beşlerin üzerinde olmasını bekliyoruz. E, tüm hastanelerimiz, hastalarımızdan yüz iki tanesi hastaneye yatış yapıla, e, yapılmadan sadece evlerinde takip edilerek e, tedavileri düzenlenen yüz iki tane hastamız oldu. E, bunların hemen az önce de ifade ettiğim gibi gece ikide sonuçları çıksa filyasyon ekibimiz hekimle birlikte ilaçlarını evlerine teslim ediyorduk ve e, bir an önce tedavilerine başlamayı istiyorduk ve Allah'a şükür o konuda başarılı olduk. Yani bir gün sonra hiçbir hastamızın tedavisi kalmadı. E, bu yüz iki hastadan doksan dokuz hastamızın e, testleri negatifleşti ve her seferinde Sayın Valimizin de talimatlarıyla evdeki diğer e, temaslarını da e, iki günde bir tarama yaptık. Bu hasta, evde takip ettiğimiz pozitif hastaların hiçbirisinde çok şükür pozitif vakaya rastlamadık. Yani evde takip ettiğimiz için e, evdeki diğer kişilerde herhangi bir pozitiflik saptamadık. üç hastamızın da on dört gün bekleme süreci olduğu için, yoksa testi negatifleşti evde takip ettiğimiz, on dört gün bekleme sürecini bekliyoruz. Onlar da e, inşallah şifa ile tabur, e, izlemimizden çıkacak. yüz doksan üç hastamız, e, az önce toplam ifade ettiğim hasta sayımız yüz doksan üç, hastanelerde yatarak tedavi gördü ve e, şifa olarak e, tab-, şifa kabul edilerek taburcu edildi.
Pandemi sürecinde yatak doluluğumuz e, öncesinde yatak doluluk oranımız özellikle üçüncü basamak e, yoğun bakımlarımızda yüzde seksen beşti. E, solunum cihazı doluluk oranlarımız da yüzde altmış civarındaydı. Pandemi sürecinde de biz e, yeni hasta e, kabul etmedik, özel hastanelere yönlendirdik ve diğer e, hastalarımız da şifayla taburcu olduktan sonra bu oran değişmedi. Yani e, koronavirüslü hastalarımızın yatışlarından sonra da ilimizde e, doluluk oranları özellikle üçüncü basamak yoğun bakımda yüzde seksen seksen beş civarında kaldı ve solunum cihazı doluluk oranımız da yüzde yetmiş beş hiçbir zaman geçmedi. Toplam vefat sayımızdan bahsetmiştim ve burada e, yaş ortalamasını da söylemek istiyorum hastalarımızın e, yetmiş sekiz, hatta e, dört tanesi yetmiş yaş altı, diğerlerinin hepsi e, yetmiş yaş üstü hastalarımızdı. doksan yedi yaşında, doksan iki yaşında hastalarımız vardı vefat edenlerden. on dokuz Nisan itibariyle vaka sayımızda giderek düşme e, görüyoruz. E, hatta üst üste değil ama farklı günlerde on dört gün hiç vakamızın olmadığı e, günlerimiz de oldu. Ama hala mesela dün akşam da pozitif vakamız vardı. Ortalama iki üç pozitif vakamız devam ediyor. İlimizde e, bu salgındaki rolü en üst seviyede olan sağlık çalışanlarımızı da e, taradık. Yaklaşık iki bin yedi yüz sağlık çalışanımızın testini yaptık ve iki bin yedi yüz e, kişiden kırk yedi kişi de e, pozitif e, tanı tespit ettik. kırk yedi çalışanımızda, sağlık çalışanımızda. E, buradan e, ifade etmek istiyorum. on tanesi doktordu bu arkadaşlarımızın. onu doktordu. on dokuzu e, ebe hemşire, yine diğerleri de yardım sağlık personeliydi. Hatta iki tane başhekimimiz de e, pozitif tanı aldı.